Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fırında İzmir köfte tarifi vermek istiyorum. Ee, akşam yemeği olarak gerçekten e, misafirlerinize de ikram edebileceğiniz e, çok güzel bir tarif. Yanına bir pirinç pilavı ve cacıkla inanın muhteşem oluyor. Ben şimdi tarifime başlıyorum arkadaşlar. Ee, gerekli olan malzemelerimiz, şöyle benim yarım kilo kıymam var. Eğer siz kalabalık bir aileyseniz bir kilodan da yapabilirsiniz. Ekmek içi yerine ben bugün şöyle bir su bardağı galeta unu kullanacağım arkadaşlar. Baharat olarak da kekik, pul biber ve karabiber kullanıyorum. Şöyle bir tutam kıyılmış maydanoz, bir orta boy büyüklükte kuru soğan rendelenmiş, iki diş de sarımsak. Sarımsak sevmeyenler katmayabilirlerdi arkadaşlar. Evet, ben şimdi tarifime başlıyorum. Şöyle bir kap alıyoruz. Kıymamızı koyuyoruz. Galeta unumuzu ekliyoruz. Kuru soğanımızı, rendelenmiş olan kuru soğanımızı ekliyoruz. Hemen şöyle sarımsaklarımı içine rendelemek istiyorum. Ee, yumurta koyan da oluyor arkadaşlar. Ben yumurta koymuyorum. Galeta unu koyduğum için çok güzel bir şekilde kıymamı tutuyor. Kesinlikle dağılmıyor. Evet. Sarımsaklarımızı da rendeledik. Şöyle karabiber, pul biber ve kekiğimizi de ekliyoruz. Acı sevmeyen pul biber katmayabilir. Tuzumuzu da ekliyoruz arkadaşlar. Son olarak da maydanozumuzu ekleyip yoğurma işlemine başlıyoruz. Bir on dakika kadar bu şekilde yoğuracağız arkadaşlar.
Evet, ben kıymamı çok güzel bir şekilde yoğurdum. Bir on dakika kadar. Şimdi köftelerimizin şeklini vereceğiz. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Şu şekilde. Biraz elimizle şöyle köfte gibi sıkarak bu şekilde köftelerimizi hazırlıyoruz. Böyle bu şekilde alıyoruz. Yuvarlak yuvarlak da yapabilirsiniz ama İzmir köfte deyince şekil tabii ki bu olması gerekiyor. Bir tane daha göstereyim. Bütün köftelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra sıra patateslerimize gelecek arkadaşlar. Şöyle. Hepsini bu şekilde yapıp hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben köftelerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi şöyle dikdörtgen bir borcamda yapmayı planlıyorum ben. Sizin evinizde kare, yuvarlak, nasıl bir borcam ya da fırın tepsiniz varsa kullanabilirsiniz. dört adet orta boy patates kullanacağım. Şöyle ortadan kesiyoruz. Elma dilimleri şeklinde doğruyoruz. Yuvarlak yuvarlak da doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde bütün patateslerimizi borcamımızın içine doğruyoruz. Bazı yerleri yaralı, onları tabii ki alıyorum. Daha kalabalık bir aileyseniz patates sayınızı da artırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar. Patateslerimi doğradım. Bu şekilde borcamıma diziyorum. Şöyle.
Ve üzerlerine köftelerimi yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet. E, isterseniz üzerine domates, e, biber dilimleri de koyabilirsiniz. E, benim çocuklarım o şekilde sevmediği için ben salçalı su yapacağım üzerine. Şimdi onu da göstereceğim size arkadaşlar. Önceden kaynatmış olduğum e, su var benim. iki bardak e, kaynamış suyun içine salça ve kekik koyup üzerinin sosunu yapacağız arkadaşlar. Evet. Sosumuz için, şimdi patatesler çok tuzsuz olduğu için ben biraz tuz ekledim. Kekik, bir buçuk yemek kaşığı salça. Bunu kaynamış suyla bir ya da bir buçuk, iki bardak da olabilir. Kaynamış su ile açıyoruz arkadaşlar. Sosumuzu bu şekilde güzelce çırpma teliyle çırptıktan sonra İzmir köftemizin üzerine güzelce gezdiriyoruz. Şöyle ben e, lezzet katsın diye zeytinyağım var benim. E, biraz da zeytinyağı gezdireceğim. Evet arkadaşlar, köftelerimiz fırına girmeye hazır. Evet. yüz seksen derece ısıtmış olduğumuz fırına köftelerimizi veriyoruz. Yarım saat kırk beş dakika kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İzmir köftemiz pişti. Şöyle fırınımızı kapatalım öncelikle.
Evet, patatesler de yumuşacık oldu, lokum kıvamında. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.